10 Nisan 2019'da insanlık, sadece denklemlerde ve hayallerde var olduğunu düşündüğü bir şey gördü. Olay Ufku Teleskobu işbirliği bir kara deliğin ilk doğrudan görüntüsünü yayınladı. M87 galaksisinin merkezinde, 55 milyon ışık yılı uzakta, mutlak karanlığı çevreleyen parlak turuncu bir halka. Görüntü bulanıktı, piksellerle doluydu. Neredeyse soyuttu. Ama Albert Einstein'ın bir asırdan fazla zaman önce öngördüğü şeyi doğruluyordu. Kara delikler gerçekti ve etraflarında uzayın ve zamanın dokusunu bükebiliyorlardı. Ama çoğu insanın fark etmediği şey şu: o fotoğraf sadece kozmik bir nesnenin kanıtı değildi. Çok daha tuhaf bir şeyin kanıtıydı. Eğer kara delikler zamanın kendisini bükebiliyorsa, saniyeleri sonsuzluklara uzatıp mesafeleri tekilliklere sıkıştırabiliyorsa, o zaman soru zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığı değil. Soru, bunun gerçekte ne anlama geldiğini anlayacak kadar cesur olup olmadığımız. Hikaye uzayda değil, İsviçre'nin Bern şehrindeki küçük bir patent ofisinde 1905 yılında başlıyor. Albert Einstein 26 yaşındaydı. Haftada 6 gün teknik patentleri inceleyerek çalışıyor ve akşamlarını fiziğin yasalarını yeniden yazarak geçiriyordu. O yıl bilimi sonsuza dek değiştirecek 4 makale yayınladı. Bunlardan biri dünyayı özel görelilikle tanıştırdı. Zaman ve uzayın sabit, evrensel sabitler olmadığı fikri. Esnek, göreceli ve derinden birbirine bağlıydılar. Einstein, zamanın ne kadar hızlı hareket ettiğinize bağlı olarak farklı aktığını gösterdi. Işık hızına yakın seyahat ederseniz, zaman sizin için hareketsiz duran birine kıyasla yavaşlar. Bu felsefe değildi, matematikti ve kanıtlanabilirdi. Ama özel görelilik sadece düz, boş uzayda işe yarıyordu. Einstein evrenin boş olmadığını biliyordu. Yıldızlar, gezegenler ve yerçekimiyle doluydu. Bu yüzden sonraki 10 yılını yeni bir teori geliştirerek geçirdi. Yerçekiminin uzay ve zaman üzerindeki etkisini hesaba katabilecek bir teori. Kasım 1915'te genel görelilik teorisini yayınladı. Radikal bir şey öneriyordu. Yerçekimi nesneleri birbirine çeken bir kuvvet değil, uzay zamanın kendisinin eğriliği. Yıldızlar ve gezegenler gibi kütleli nesneler uzay zaman dokusunda çöküntüler yaratıyor ve daha küçük nesneler bu çöküntülere düşüyor. Bir trambolin üzerine bowling topu koyduğunuzu hayal edin. Top bir çöküntü yaratır ve yakınına bir bilye yuvarladığınızda top doğru kıvrılır. Einstein'a göre yerçekimi budur. Genel görelilik birçok tuhaf şey öngördü. Işığın yerçekimi tarafından bükülebileceğini, evrenin kendisinin genişleyebileceğini ve belirli koşullar altında uzay zamanın o kadar şiddetli bükülüp çarpılabileceğini ki hiçbir şey, ışık bile kaçamazdı söyledi. Bu bölgeler görünmez olurdu. Sadece çevredeki madde üzerindeki etkileriyle tespit edilebilirdi. Einstein'ın kendisi bile böyle nesnelerin doğada var olabileceğine inanmıyordu. Matematiğin doğru olduğunu düşünüyordu ama evrenin buna izin vermeyeceğini. Yanılıyordu.
Einstein'ın denklemlerini bu konuda ciddiye alan ilk kişi Karl Schwarzschild adlı Almanyalı bir fizikçiydi. 1916'da Birinci Dünya Savaşı sırasında Rus cephesinde görev yaparken Schwarzschild, Einstein'ın alan denklemlerini mükemmel küresel dönmeyen bir kütle için çözdü. Çözümü o kütlenin etrafında bir sınır, geri dönüş olmayan bir nokta tanımlıyordu. Eğer herhangi bir şey o sınırı geçerse sonsuza dek içeri çekilir, kaçamazdı. Schwarzschild buna yerçekimsel yarıçap dedi. Bugün buna olay ufku diyoruz. Schwarzschild çözümünü Einstein'a gönderdi ve Einstein hem etkilendi hem de rahatsız oldu. Matematik kusursuzdu ama rahatsız edici bir şey ima ediyordu. Zamanın kendisinin durduğu bir uzay bölgesi. En azından dışarıdan gözlemleyen birinin bakış açısından. Schwarzschild, savaşta kaptığı bir hastalık yüzünden sadece birkaç ay sonra öldü. Çalışmasının evren anlayışımızı ne kadar derinden şekillendireceğini ellevel göremedi. On yıllarca kara delikler teorik meraklar olarak kaldı. Çoğu fizikçi bunların matematiksel yapılar olduğunu, gerçek ürveninde bulunamayacak şeyler olduğuna inanıyordu. Ama 1960'larda her şey değişti. Yeni teleskoplar uzayda garip radyo sinyalleri tespit etmeye başladı. Bunlar kuasarlar, galaksilerin merkezinden gelen inanılmaz parlak ışık patlamaları. Hiçbir yıldız bu kadar enerji üretemezdi. Tek açıklama şuydu: Bu galaksilerin merkezinde devasa, görünmez nesneler vardı ve çevrelerindeki maddeyi yutup muazzam miktarda enerji salıyorlardı. Kara delikler artık teorik değildi, gerçektiler ve her yerdeydiler. 1970'lerde astrofizikçiler kara deliklerin gerçekte ne kadar tuhaf olduğunu anlamaya başladılar. Bir kara deliğe yaklaştığınızda yerçekimi o kadar güçlü hale gelir ki uzay ve zaman bükülmeye başlar. Eğer bir astronot olay ufkuna doğru düşerse uzaktan izleyen birine göre astronotun hareketi yavaşlar. Saniyeler dakikalara dönüşür, dakikalar saatlere dönüşür. Astronot olay ufkuna yaklaştıkça dışarıdan bakan için neredeyse donmuş gibi görünür. Zaman genişlemesi denen bu etki Einstein'ın denklemlerinin doğrudan bir sonucudur. Ama astronotun kendi bakış açısından hiçbir şey değişmez. Normal hızla düşmeye devam eder. Olay ufkunu geçer ve sonunda kara deliğin merkezindeki tekilliğe ulaşır. Orada bildiğimiz tüm fizik yasaları bozulur. Peki bu zaman yolculuğuyla ne ilgili? Cevap zamanın göreceli nabında yatıyor. Eğer bir kara deliğin yakınında zaman yavaşlıyorsa, teorik olarak birinin orada zaman geçirip sonra geri dönmesi mümkün olabilir. Kara deliğin yakınında birkaç saat geçiren biri, dünyaya döndüğünde yılların, hatta 10 yılların geçtiğini görebilir. Bu, geleceğe tek yönlü bir yolculuktur. Ama peki geçmişe dönmek ne olacak? İşte işler burada gerçekten karmaşıklaşıyor.
1905 yılında Kurt Gödel adında bir matematikçi Einstein'ın denklemlerinin şaşırtıcı bir sonucunu buldu. Dönen bir ürvende uzay zaman öyle bükülürdü ki kapalı zaman benzeri eğriler oluşurdu. Bunlar teorik olarak bir nesnenin kendi geçmişine geri dönmesine izin veren yollardır. Gödel'in çözümü matematik olarak geçerliydi ama fiziksel olarak gerçekçi değildi. Evrenimiz Gödel'in dediği şekilde dönmüyor. Ama bu fikir fizikçilerin hayal gücünü ateşledi. Eğer Einstein'ın denklemleri geçmişe yolculuğa izin veriyorsa belki de bunu yapmanın başka yolları var. 1974'te Stephen Hawking kara delikler hakkında şok edici bir keşif yaptı. Kuantum mekaniği yasalarını uygulayarak kara deliklerin aslında tamamen kara olmadığını gösterdi. Olay ufkunun hemen dışında parçacık çiftleri sürekli oluşup yok oluyordu. Bazen bir parçacık kara deliğe düşerken diğeri kaçıyordu. Dışarıdan bakıldığında kara delik radyasyon yayıyor gibi görünüyordu. Buna Hawking radyasyonu dendi. Bu keşif kara deliklerin sonsuza dek yaşamadığı anlamına geliyordu. Çok çok yavaş yavaş buharlaşıyorlardı. Güneş kütlesinde bir kara deliğin tamamen buharlaşması 10 üzeri 67 yıl alırdı. Evrenin yaşından trilyon kere trilyon kere daha uzun. Ama prensip önemliydi. Kara delikler değişmez değildi. Hawking'in çalışması başka bir soruyu da gündeme getirdi. Eğer bir kara delik buharlaşırsa içine düşen bilgiye ne olur? Kuantum mekaniğine göre bilgi eslevel edilemez. Ama kara delik buharlaşırsa bilgi kaybolmuş gibi görünür. Buna bilgi paradoksu deniyor ve hala tam olarak çözülmemiş. Bazı fizikçiler bilginin Hawking radyasyonunda kodlandığını düşünüyor. Diğerleri bilginin paralel bir evrene kaçtığını öne sürüyor. Kesin cevabı kimse bilmiyor. 1980'lerde fizikçiler kara deliklerden daha da tuhaf bir şey keşfettiler. Solucan delikleri. Bunlar uzay zamanın iki uzak noktasını birbirine bağlayan teorik tüneller. Bir solucan deliğinden geçerseniz ışık hızından daha hızlı seyahat etmeden milyarlarca ışık yılı uzakta bir yere anında ulaşabilirsiniz. Kip Thorne adında bir fizikçi solucan deliklerini zaman makineleri olarak kullanılabileceğini gösterdi. Bir solucan deliğinin bir ucunu ışık hızına yakın hızlandırırsanız o uçta zaman yavaşlar. Sonra geri döndüğünüzde iki uç arasında bir zaman farkı olur. Bir uçtan girip diğerinden çıkarsanız geçmişe yolculuk yapmış olursunuz. Ama bir sorun var. Solucan deliklerini açık tutmak için egzotik maddeye ihtiyacınız var. Negatif enerjiye sahip bir tür madde. Böyle bir şey hiç gözlemlenmedi ve var olup olmadığı bile belirsiz. Bazı fizikçiler kuantum etkilerinin çok küçük miktarlarda negatif enerji üretebileceğini düşünüyor. Ama solucan deliğini açık tutmak için yeterli olup olmayacağı bilinmiyor. Şu an için solucan delikleri kara delikler kadar teorik.
2015 yılında bilim dünyası başka bir dönüm noktası yaşadı. LIGO adlı bir deney, yerçekimi dalgalarını ilk defa doğrudan tespit etti. Bunlar, hızlanan kütleli nesnelerin uzay zaman dokusunda yarattığı dalgalar. Einstein bunları 1916'da öngörmüştü ama o kadar zayıftılar ki tespit edilemeyeceklerini düşünüyordu. LIGO'nun tespit ettiği dalgalar 1,3 milyar ışık yılı uzakta iki kara deliğin çarpışmasından geliyordu. Çarpışma sırasında 3 güneş kütlesi kadar enerji saniyenin binde birinden daha kısa bir sürede yerçekimi dalgaları olarak salındı. Bu o anda evrendeki tüm yıldızların ürettiği toplam ışıktan daha fazla enerji demekti. Yerçekimi dalgalarının keşfi kara delikleri incelemenin yeni bir yolunu açtı. Artık sadece etraflarındaki maddeye bakmıyoruz. Uzay zamanın kendisindeki dalgalanmaları dinliyoruz. Bu kara deliklerin nasıl oluştuğunu, nasıl birleştiğini ve evrenin tarihinde nasıl bir rol oynadığını anlamamıza yardımcı oluyor. Ve belki bir gün zamanda yolculuk yapmanın gerçekten mümkün olup olmadığını anlayacağız.